Arkadaşlar, ikinci part bugün geldi. Part bugün geldi. Onu söylememiştim ama neyse. Bugün gelecek yani. Onu lan bir git lan şuradan. Git. Ah. Sonunda lan, git şuradan pislik kuş. Ne oluyor? Ah. Atlıyorum. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu şu anda hocam, dur. Ah. Aha vallahi bitti. Bitti arkadaşlar. Çok şükür ya. Çok şükür bitti. Çok şükür. Çok şükür bitti arkadaşlar. Çok şükür. Neyse, görüşürüz.